Ya <laughs> ne güzel aşklar yaşıyorlar bunlar burada ya. Ay filmlerde hep böyle aşklar var. Niye normalde yok ki? <laughs> Ne güzel. Baksana ne güzel aile kurdular beraber. Hiç benim ailem yok. Evde hep tek başımayım. Şuraya bak. Burada bir tane tek kişilik koltuk var. Buraya bir tek ben oturuyorum. Çünkü tekim. Tek başıma olduğum için. Burada da bir tane böyle var. Ben de buraya yine tek oturuyorum. Sadece köpüşüm ve ben yaşıyoruz. Artık çok sıkıldım ya. Of, bir de acıktım ki. Gidip de yemek mi? Aa, bugün bir dakika. Şurada benim şeyim vardı. Şuna bakayım. Aa, bugün benim balık tutma günüm. Ben balık tutmaya gideceğim. Oley. Tek başıma olsam bile eğlenecek bir şey bulabilirim bence. Balık tutayım en iyisi ben. Merhaba. Burt, Burt mu senin adın ya? Merhaba canım. E, sen de mi tutuyorsun balık? Ben de tutayım şöyle. Benim nerede ki acaba benim şeyim nerede ya? Burada bir yerde. Şununla tutabilirim bence ben. Bununla ben bir tutmaya çalışayım. Fışırt attım. Bakalım tutabilecek miyim? Allah'ım inşallah gelir. Çekiyorum şu an. Ay çok ağır bir şey bu. Ay ay tövbe estağfurullah. Bu ne? Merhaba, merhaba, sen gerçek misin?
<coughs>
Ne oldu? Ay yanına da atlayamıyorum.
A!
Merhaba.
A, ne kadar da güzel bir kız.
Ay inanamıyorum. Ne kadar yakışıklı bir çocuk bu böyle. Sen gerçek misin ya?
Evet, ben gerçeğim.
Ay şuraya oturayım da biraz konuşsak olur mu? Ben inanamıyorum gözlerime. Sen bu masallardaki çocuklara benziyorsun. Filmlerdeki gibi böyle çok yakışıklısın ya. Ne yapıyorsun sen orada?
Aynen. Eee, ben deniz ben oraya gelemem.
Gelsene.
Ben bir deniz, eee, adamıyım.
Aa, deniz adamı mısın?
Aynen.
Allah Allah, ilk defa böyle bir şey duyuyorum ben hayatımda.
Aynen de Aynen, denizlerin kralı benim babam. Ben de prensiyim şu anda bu denizlerin.
Ya ama nasıl, ben seni hiç göremeyecek miyim böyle? Ben sana aşık oldum galiba.
Hıı. Sen de gelsene, birlikte suyun altında yüzelim. Sana evimi göstereyim. Koskocaman gipgizemli bir evim var. Birlikte gezeriz oraları.
Tamam olur, o zaman gezelim.
Hadi gel.
Ay ay <coughs> ben gelemiyorum ki oraya.
A
Boğuluyordum az kalsın.
A! Ama Ama ben ben yedi denizde senin kadar güzel bir kız görmedim.
Ya.
Ben sana aşık oldum. Seninle evlenmek istiyordum ve seni evimin kraliçesi yapacaktım. Şimdi bütün hayallerim suya düştü. Çok üzülüyorum.
Ya sen gelemez misin gerçekten buraya yanıma? Benim de evim var. Burada evlensek olmaz mı?
Dur bir deneyeyim.
Gel.
Ay, ay, ay.
Evet, hadi başarabilirsin. Hadi, hadi lütfen. Hadi. Ay, ay ne oldu?
<coughs>
Ne oldu, iyi misin? Ah, ne oldu?
<chuckles> Ah.
Konuşmuyor. Ah, iyi misin?
Ay, ay, ay sudan, sudan çıkamıyorum ben çok uzun süreli. Dayanamadım. Ay illa yüzgeçlerim suyun içinde olması lazım.
Ay.
Yoksa nefes alamıyorum.
Ya inanamıyorum ya. <laughs> Tamam.
Senin adın neydi bu arada?
Benim adım Buse. Buse Duygu derler bana.
Buse, çok üzgünüm. Çok üzgünüm Buse Duygu. Ama galiba biz birbirimiz için yaratılmamışız. Eğer bir gün sen de deniz kızı olursan her zaman senin için bu okyanuslarda kalbi atan bir prens olacak. Artık gitmeliyim.
Gitme lütfen.
<laughs>
Ya of ya, hayatımın aşkını buldum. Onu da kaybettim. Zaten bende de böyle bir şans var ki. Gerçekten çok kötü bir şans yani. Şuraya bak. Denizin içine ben giremiyorum. O da karaya çıkamıyor. Ne yapacağım ben şimdi ya? <laughs> Gerçekten çok mutsuzum. Hayatımın aşkını kaybettim. <laughs> Ben balık da yiyemem artık ömür boyu. <laughs>
Merhaba.
Ay merhaba. Siz kimsiniz?
Kim olduğum pek önemli değil. Az önce kulak misafiri oldum da.
Evet.
Aslında seni onunla birlikte yapabilecek bir büyücü tanıyorum Teo adında.
Nasıl? Teo diye bir adam var. Beni, beni deniz kızı yapar mı?
Tabii ki. Beni takip etmen yeterli.
Gerçekten mi? <gasps> Ay inanamıyorum. Oley. Beni deniz kızı yapabilirse var ya, hayatımın aşkıyla bir ömür boyu mutlu mesut yaşayabilirim. Küçük küçük deniz kızı ve deniz prensi çocuklarımız olur ya bizim. Çok tatlı olurdu. Ay o zaman o, beni ona götürür müsün o zaman?
Tabii ki. Beni takip etmen yeterli.
Tamam. Benim arabam var. Gel benim arabama binelim. Sen bana tarif et, gidelim o zaman. Olur mu?
Heh, tam karşımızdaki.
Ha, burası mı? Aa, geldik mi?
Evet.
Tamam. Ben buna ne diyeyim? Beni dövmez değil mi? Kızmaz bana.
Yok yok, benle gel. Durumu sen anlatırsın.
Tamam. Tamam. Hadi girelim içeriye. Ay çok heyecanlıyım ya.
Bir dakika, bir dakika.
Aa!
Burada Yüce Teo'nun karşısına çıkacaksınız. Adınızı verin Yüce Teo için.
Ay, adım şey Buse Duygu.
Pa- Pamir benim yardımcısıyım.
Buse Duygu mu? Bir dakika. Sen giremezsin içeri. Senin yaşın kaç lan? Çık lan dışarı. Çık. Lan dışarı çık.
Ama ama ben ama.
Çık lan dışarı.
Ama onu kovmayın, o küçük bir peridir yani. Benim iyiliğim için geldi.
Yü- Yüce Teo yalnızca bir kişi ister yanında. Bir dakika.
Ay tamam tamam.
Onunla bir konuşmam lazım.
Tabii bekliyorum ben.
Efendimiz Yüce Yüce Teo. Sizin gücünüz kargalardan gelir efendim. İzin veriyorsanız eğer bu aciz kulunuz sizin karşınıza çıkmak istiyor.
Kimdir o?
Efendim Buse Duygu diye biriymiş.
Ulan ne istiyor?
Bir dakika efendim bir sorayım.
Evet, ne dedi, kabul etti mi beni?
Seni kabul etmedi henüz daha. Dedi ki ne için gelmiş buraya?
Ya of. Tamam ama ben sadece onu anlatabilirim derdim ya. Size anlatmak zorunda mıyım?
Tamam tamam bacım, anladım, derdim fazlaymış. O zaman seninle birlikte şunu yapmamız lazım. Yüce Teo'nun dansını. Yüce Teo için, Yüce Teo için, çektik halayları, Yüce Teo için, Yüce Teo için, çektik halayları, Yüce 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 Teo, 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 ana ana ana.
Tövbe estağfurullah yarabbim. İçin halayları Yüce Teo için.
Sakin olun.
Korktum, bu ne? Ay tövbe estağfurullah, nereye geldim ben ya böyle?
Tamam.
Efe, efendim ben çok yoruldum, biraz dışarı çıkabilir miyim?
Yok burada kal, kalbur.
Tamam efendim, şu arkadayım.
Heh.
Merhaba Yüce, Yüce Teo.
Hoş bulduk.
Şöyle yerinize geçelim mi sizin?
Tabii gel gel.
Yüce Teo, benim çok önemli bir derdim var Yüce Teo. Bakın önünüzde eğiliyorum efendim.
Eğilme eğilme kalk.
Ya kalkayım tamam o zaman. Yüce Teo, ben bir deniz prensine aşık oldum.
Efendim.
Nasıl olacak bilmiyorum ama beni ne olursunuz deniz kızı yapın, ne olur yalvarıyorum size, ne isterseniz veririm Yüce Teo.
Bu imkansız.
Nasıl imkansız? Ben diyorum ki size çok aşık oldum. Hayatımın aşkını buldum. Bir daha asla bulamam onu, anlıyor musunuz?
Ama o zaman senden istediklerim var.
Lütfen. Neymiş? Söyleyin, yapayım.
Bana bir ceylan kalbi getireceksin.
<gasps> Tövbe estağfurullah. Ceylan kalbini nereden bulayım ben?
Bana ne?
Markette satılıyor mu?
Ne marketi manyak?
Ay tövbe estağfurullah. Ya markette satılmıyorsa ben nereden bulayım? Ben hayvanlara bir şey yapamam ki.
Uf, seninle çekeceğimiz var. Nerede o kalbur? Gelsin buraya. Kalburu çağır.
Kalbur. Kalbur. Uyuyor ya galiba.
Ee, buyurun efendim. Ay.
Kalbur.
E, buyurun efendim.
Burla birlikte gidiyorsun.
Evet.
İstediklerimi alıyorsunuz, tamam mı?
Aa, yalnız efendim bir şey söyleyeceğim ya. Ben şimdi dışarı çıkamıyorum biliyor musunuz? Şey korona falan var.
Maske tak.
He, e, mantıklı efendim. Her neyse bıyıklarım korur beni.
Ha.
Efendim ben size ba- başka bir şey vereyim. Balon vereyim size. Olmuyor mu?
Ne balonu be? O balonla ne yapayım ben?
Ee, o zaman top vereyim.
Para vereceksin bana, para. Ya ne topu? Alay mı ediyorsun?
Şundan vereyim.
Ey yüce Teo!
Vallahi seni kargaya çeviririm.
Ey yüce
Ta bunu bu da mı olmuyor? Bu.
Ey yüce Teo!
Ay! <laughs> Korkuyorum.
Efendim kalbur.
Görmedin mi? Kızın kalbi saf, tertemiz. O bir özgürlük için çalışan bir kız ve aşık olmuş. Efendim sizin için onun dileğini gerçekleştirmek sizi de diğer tarafta çok iyi yerlere taşıyacaktır efendim. Dünyanın en iyi büyücüsü olabilirsiniz mesela.
Evet evet bence de.
Doğru mu diyorsun kalbur?
Evet efendim. Hatta şu anda ilk ona girmişsiniz bile.
Vay be.
Oo. Tamam.
Bakın bana dilediğim aşkı verirseniz size sonsuz teşekkürlerimi sunacağım.
Buse.
<laughs> Ve ona da ileteceğim. Biricik aşkıma, denizlerin prensine iletile- ileteceğim bu yaptığınız iyiliği. Başlıyor musunuz efendim büyüye?
Başlıyorum, başlıyorum.
Hadi, hadi bakalım inşallah olur ya.
Efendim Büyük Teo!
Umbara.
Büyük Teo!
Tamam.
Büyük Teo!
Ya lütfen siz susar mısınız aha, beyefendi?
Efendim.
Çünkü siz konuştukça ben korkuyorum.
O bir de opera sanatçısı, ondan öyle.
Ee, tamam.
Hanımefendi ben bunu söylemezsem gaza gelip yapamıyor. Büyük Teo büyülerini hazırlarken yalnızca kargasından bir tane kuş tüyü kullanır.
Ben hemen sizin dansınızı yapayım.
Atıyorum.
Bir yandan.
Yapın, dansımı yapın. Hadi.
Ne zaman hazır olur bu?
Fokus.
Teo, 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 Teo,
Fokus. Umbara, umba.
Allah.
Teo, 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 Teo,
Aa!
Umba.
Teo, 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 Teo.
Ay!
Tamam, hazır.
Hazır mı efendim?
Duygu, Duygu gel buraya.
Verin bana.
Al.
Evet aldım efendim. Teşekkür ederim. Pe- peki efendim bunu ben ne zaman içeceğim? Şimdi hemen içeyim mi?
Hayır, sakın. Bunu sadece denize gittiğin yerde içeceksin.
Deniz kıyısında mı içmem gerekiyor bunu?
Evet. Orada içmen gerekiyor.
Tamam. Tamam efendim.
Yoksa yan etki yapar.
Çok sağ olun efendim. Çok var olun efendim. Size var ya teşekkürlerimin teşekkürlerinin teşekkürlerini sunuyorum.
Hadi.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok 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 sağ olun.
Tamamdır. Beni öv.
Aşırı sağ olun. Hoşça kalın.
Tamamdır.
Hoşça kalın efendim.
Hoşça kal. Kalbur geçir.
Kalbur Bey, ben gidiyorum.
Duygu Hanım bir dakika.
Evet. Buyurun.
Yani adam bu kad-, bu kadar şey yaptı yani koskoca Teo. Bir ücret karşılığı yapıyor bunları.
İyi de Allah Allah, sonuçta iyilik için yapmamış mıydı? Siz dediniz.
Hayır. Teo yalnızca, Teo yalnızca ücret karşılığı yapar ama bu bir para değildir. Onun için, onun için bu kediye bakmanız gerekiyor artık.
Alın şunu vereyim o zaman size. Bundan versem olmuyor mu?
Tamam, o da olur.
Tamam, buyurun alın.
Aldım. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Ay ucuz kurtulduk ya.
Efendim size oyuncak verdi. Oynarsınız alın.
Evet Peri, artık bu ilacı içiyorum ben. Bu sihirli ilacı içtiğim zaman gerçekten ben de bir e, deniz kızı olabileceğimi düşünüyorum. Umarım kandırılmamışımdır. Umarım olabilirim. Şuradan çağırayım da ben şu deniz prensini. Deniz prensi! Deniz prensi! Beni duyuyor musun? Birazdan yanına geleceğim. Deniz prensi, beni duyuyor musun? Ay geldi. Geldi. Merhaba.
Ah, merhaba. Ama bu nasıl olabilir?
Ay. Hayatımın aşkı. Birazdan yanına geleceğim. Ben de bir deniz kızı olacağım. İçiyorum.
Hadi bakalım, bekliyorum seni burada.
Hadi üç yudum. Ay bu son yudumum. Hadi bakalım. Evet, son yudumumu da aldım. Ah, ne oldu böyle bana?
Yüce Teo adına.
İnanamıyorum.
Çabuk suya gel, çabuk suya gel yoksa...
Aa, duramıyorum burada zaten.
Yok.
Ah, kur, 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 kur. Ay çok güzel burası. İnanamıyorum.
Evet.
Küçük peri, küçük peri teşekkür ederim bana yardımcı olduğun için. Hoşça kal, kendine iyi bak.
Peri, çocuğumuzun adına senin adını vereceğiz. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Sizi çok özleyeceğim.
Ay biricik, biricik aşkımın evi neredeymiş acaba? Çok mutluyum.
Gel bak burada.
Burası mı?
Evet.
<gasps> Ay inanamıyorum.
Gardiyanlar açın kapıyı.
Çok güzel bir yer. <gasps> Ciddi olamazsın.
Gördün mü? Evet, buradaki her şey bize ait.
Ya inanamıyorum. Çok güzel burası. Çok mutluyum.
Aynen.
Gerçekten çok mutluyum. Burası da senin koltuğun mu?
Hayır, burayı senin için yaptırdım.
Çok teşekkür ederim. Sana nasıl teşekkür etsem bilemiyorum. Hayatımın aşkısın sen benim. Hemen evlenmeliyiz ve çocuklarımız olmalı. Küçük küçük.
Bak ne var burada?
Nerede?
Bak bunu sana yaptırdım.
Aa, gerçekten mi? Of, gözüm yüzüm parlıyor şu anda. İnanamıyorum. Ya hem çok başarılı, hem çok güçlü, hem de deniz prensi olan biriyle evlendim ya. Evleneceğim yani. Çok mutluyum gerçekten. Hayatımın aşkını buldum. Umarım herkes hayatının aşkını bulabilir. Gerçekten biz çok mutlu olduk. Canım e, prensim, yanıma gelir misin acaba?
Geldim hayatım.
Biz çok mutlu olduk. Umarım herkes de çok mutlu olur, değil mi hayatım ya?
Aynen.
Bu bu e, videoyu ancak e, Teo'nun dansı o- yaparak bitirebiliriz. Çünkü ona teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bana bu aşkı yaşattığı için. E, arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir hikayemizi. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Aa, inanamıyorum. Büyücü de geldi yanımıza.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.